Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. otuz Aralık beş Ocak haftasının bakalım kartlarım bize öngörüleri neler? En çok da kanalıma abone olanlarımın benden alması gereken mesajı ayrıca niyet ediyorum. Siz de uyumlanıyorsanız kanalıma abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Gelelim otuz Aralık'ta beş Ocak arasında bakalım kartlarımızı öngörülerinde şöyle niyet edelim. Siz de benimle birlikte şöyle enerjinizi verin arkadaşlar. Kartlara odaklanın. Koç burcu ve yükselen burcu koçlarla başlayalım. Bakalım bu hafta sizlerde tek kart açılımında neler var? Şuradan Koç burcu için İmparator kartı ve kendi kartını verdi Koç burçlarında. Bu hafta e, biraz kendinizde özgüveninizin yüksek olduğu, aile yuva konularında daha çok e, önünüze gelebilir. Aile yuva konuları içinde daha çok uğraşlarınız olabilir diyor sizlerde. Babanızla alakalı sorunlar varsa bunlarla e, gündeme gelebilir. Bunlarla ilgili konuşmalar, destekler, e, böyle bir konular da söz konusu olabilir. Destek alabilirsiniz babanız veya baba gibi gördüğünüz kişiler. E, gözünüzde büyüttüğünüz insanlar varsa ya da değer verdiğiniz insanlarla e, bu hafta bunlarla ilgili uğraşlarınız olabilir diyor sizlere. İmparator kartında ev, e, aile, bunlarla yeni e, bir düzen konusu da olabilir. Evlilik düşünceleri de olabilir Koç burçlarında. Belki evliliğe doğru adımlar atılabilir ya da bir ev alım satım konuları. Böyle bir düzen, yani hayatınızda belki bir iş düzenini de oturtabilirsiniz. Şu ana kadar bir düzen oturmadıysa e, koyduğunuz kurallar, planlarınız bununla ilgili bir düzenleme, hayatınızda bir yenilik, bir düzenleme geldiğini söylüyor. E, bu konuyla alakalı Koç burçlarında İmparator kartımız çıktı. Evet. Boğa burcu ve yükselen burcu boğa olanlar, onlara da bakalım. Ee, şöyle dağınık bir aileniz varsa belki bunu toparlama da olabilir Koç burçlarında, bunu da ekleyelim. Ve boğa burcu ve yükselen burcu boğa, boğa olanlar, bakalım sizler için şöyle bir kartımızda neler var. Tılsım Kralı bu hafta parasal anlamda e, elinize yüklü miktar para geçebilir. Yatırım amaçlı konular gündeminize gelebilir. Fikirler düşünebilirsiniz diyor boğalarda. Sağlık sorunlarınız varsa bununla ilgili e, bir düzene koyma, iyileşme dönemine girdiğinizi söylüyor. Sağlığınızla ilgili iyileşme, e, kariyerde, işle alakalı kariyerinizde bir yükseliş Yükseliş ya da işsiz bir boğa burcuysanız istediğiniz bir iş olabilir. Elinize miras yoluyla veyahut da e, yani miras yoluyla ya da işte ortak para kazanım alanından elinize paralar geçebilir diyor size. Güzel bir fırsatınız var diyor bu anlamda. Bu hafta boğalar en azından ne yapmak istediğine dair planlarıyla ilgili e, düşüncelerine daha netlik olabilir ve eğer ilişkisi olan boğa burçları varsa bunun da daha çok duygusallığı bir kenara bırakıp mantıkla birlikte eşit gidebilir. Hem duygusallık hem mantığınızla birlikte eşit gidebilir. Problemleriniz varsa bunu pratik yolla çözebilirsiniz diyor boğa burcu ve yükselenlerinde. İkizler burcu ve yükselen burcu ikizler olanlar. Bakalım sizler de şuradan şöyle bir kart alalım. İkizler burcunda da biraz e, canınızı sıkan olaylarla karşılaşmış olabilirsiniz. E, belki haksızlığa uğradınız. Bunun verdiği bir üzüntü var. E, etrafınızda çok çeşit insanlar veyahut da sorunlarla uğraştınız. E, kimileriniz aldatılmış olabilir, kimileriniz hastalıklarla ilgili uğraşları olabilir. Kiminizin de kendi sorunlarında yaptığı hatalarınız varsa bunlarla yüzleşmeler yaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir e, kendiniz olan hesaplaşma veya etrafınızdaki olan sorunlarla artık bir bırakma vakti diyor. E, eğer sağlığınızla ilgili sorun varsa e, bu süre zarfında e, profesyonel kişilerden destek alabilirsiniz veyahut da normal e, psikolojik olarak sorunlarınız varsa bununla ilgili de sevdiğiniz kişilerden destek alabilirsiniz. E, aslında içinizde de kapandığınız bir dönem olabilir. Burada daha çok sevdiğiniz kişilerden destek alın diyor size. Evet, e, biraz içinize kapandığınız için moraliniz çok bozuk, uykularınız çok kaçıyor olabilir. E, bazı konularda geçmişe dayalı sorunlar belki de tekrar gündeminize gelebilir. Bunlarla ilgili sorunlarda artık çözüme ulaşmanız gerektiğini söylüyor İkizler Burcu ve yükselenlerinde. Evet, Yengeç Burcu ve yükselen Burcu Yengeç olanlar sizler için de şuradan şöyle bir e, kart bakalım Yengeç burçlarında. Yengeç burçları da artık problemlerinizi çözmenin vakti. E, hatta çözüm yoluna artık gitmiş gibi diyebilirim. Sıkıntılarınızdan kurtulmanın zamanı geldiğini söylüyor. Daha bir huzurlu bir döneme adım atmak istiyorsunuz diyor size burada.
Yani bu hafta yengeç burçları ve yükselenlerinde biraz daha huzur ve güven arayışı var diyor açıkçası. Burada çok memnun olmadığınız konular e, ve belki de etrafınızda çok kaoslu bir dönemden artık çıkmak istiyorsunuz, bunaldınız. E, ve burada da artık bu yola, e, bu yolla ilgili adımlar atıyorsunuz. Yani e, sevdiklerinizle birlikte de eğer bir partneriniz varsa ya da bir eşiniz, sevgiliniz varsa bununla ilgili konuşarak e, anlaşabildiğinizi, e, kendinizi ifade ederek onunla birlikte daha dengeli, daha uyumlu, e, daha huzurlu bir ortamda e, yapabilirsiniz diyor size. Ve kılıç altılısında da işle alakalı memnuniyetsizliğiniz varsa bir iş değişimi ya da e, bulunduğunuz yerde memnun değilsinizdir, ev taşınma olayları olabilir. E, böyle bir konular söz konusu. Biraz e, büyük bir değişim olabilir açıkçası. Ama ilişkinizde sıkıntılı dönemin artık bittiğini, e, işle alakalı sorunlarınız varsa bunun sıkıntılarından gittiğini, kılıç altılısında büyük bir değişim, büyük bir dönüşüm, kendi içsel huzurunuzu da bulabilirsiniz burada yengeç burçları. Böyle bir dönemden geçiyor olabilirsiniz diyor size. Daha huzurlu, daha güvenli hissedeceğiniz bir hafta diliminde merhaba diyebilirsiniz. Evet, gelelim Aslan Burcu ve yükselen burcu Aslan olanlar sizler için de şöyle bir kart seçelim. Mahkeme kartı geldi. E, bu da aslında çok güzel bir karttır. Barışçıl bir karttır. Küslüğünüz, küs olduğunuz insanlar varsa burada barışma imkanınız var. Barışma fırsatlarınız var. E, kendinizle hesaplaşma zamanı da olabilir. Ama burada daha çok resmi evraklarla olan işleriniz varsa, şimdi tek kart olarak geçtiği için elimize arkadaşlar, burada geçmişinize ait sıkıntılarınızın sona ermesi, geçmişe ait sorunlarda bir farkındalık yaşayabilirsiniz. Bunun çözümünü sizin yapmanız gerektiğini de söyler. Ee, bu sıkıntılara artık bir son veriyorsunuz. Etrafınızda olaylar ne şekilde olursa olsun bir aydınlanmanız var, bir hesaplaşmanız, bir yüzleşmeniz olabilir. Belki bu sizin kendinizde olan bir mahkemeniz, muhakemeniz veyahut da çevrenizde olan bir mahkeme olabilir. Ama bir şeylerde bir ampul yanıyor artık. Tamam diyorsunuz, ben artık e, hazırım. E, ve bu sizin daha çok enerjinizin yüksek olduğu, daha pozitif bir dönemler, fırsat dolu dönemler. E, belki resmi evraklı bir işleriniz vardı, hali hazırda hala bir cevap gelmemiştir. Bunun bir cevabını da alabilirsiniz diyor sizler de.
E, mahkemeyle alakalı süreçleriniz varsa bununla ilgili sevindirici olaylar da gerçekleşebilir diyor sizlere arkadaşlar. Güzel bir haberler de alabilirsiniz. Keyifli zaman dilimi geçirebilirsiniz. Aile büyüklerinizle, ailenizle veya sevdiklerinizle. Böyle bir güzel haberler var diyor Aslan Burcu ve yükselenlerinde. Sağlıkla ilgili sorunlarınız varsa kendinizin veya etrafınızdaki bu kişilerle ilgili de güzel e, haberler sizi sevindirici, sağlığın iyi gidişatını olduğunu da temsil eder Aslan burçları. İlişkiniz bakımında da yani e, bir mahkeme çıktığında ilişkinizde partneriniz yoksa size e, ruhsal eş diyebilirim. Ruh ikinizi, ruh ikizi böyle bir e, kişilerle de tanışabilirsiniz. Veyahut da e, küssünüzdür, ayrısınızdır, size af dilemek için gelenler de olabilir. Bununla ilgili de bir barışma fırsatı da söz konusu olabilir diyor sizlere. Ama daha çok böyle geçmişe dayalı e, zaman diliminde verebilir. Başak Burcu ve yükselen burcu Başak olanlar, bakalım sizler de e, bu hafta tek kartımızda bakalım şöyle enerjimize Başak Burçlarında ve yükselenlerinde. Başak Burçları bu aralar çok fazla e, bir şeylerde isteksizlik var. Bir şeylere tatminsizsiniz, memnuniyetsizsiniz. Belki de etrafınızda şu an kendinizi biraz daha e, kabuğunuza çekilmiş gibisiniz diyor size. Biraz moraliniz bozuk, biraz sıkıldınız, istekleriniz bir türlü olmaması ya da istediğiniz gibi ilerlememesi biraz canınızı sıkmış olabilir. Ama e, bir sürü sorunlarınız olmuş olabilir. Bunun e, bu sorunları zaten çözüme odaklı, siz zaten başardığınızı farkındasınız diyor. Bununla ilgili bir sürü tecrübeler edindiniz diyor. Size yeni bir fırsatlar da gelebilir. Ama bu fırsatları görmezden gelmeyin diyor. Size burada aslında e, bir uyarı kartımız diyebilirim. Bu hafta bir sürü çeşitli fırsatlar gelebilir. İlişki bakımından da belki etrafınızda hoşlandığı kişiler, hoşlandığı kişiler var size karşı. E, bu kişilerden size teklif gelebilir. Bunu görmezden gelebilirsiniz ya da bir iş teklifiniz vardır. Ama şu an e, belki çalışmak isteğiniz yoktur. Böyle bir söz konusu da olabilir. Bir memnuniyetsizliğiniz var, bir mükemmeliyetçiniz var. Yani çok fazla başarılarınız olsa bile, iyi de gitse, bir şeyleri elde etseniz bile bir tatminsizlik var. E, duygularınızda ve kendinizde de güve-, bir güvensizlik hissi de olabilir. Belki e, ilişkinizde memnun değilsinizdir. Bu aralar böyle bir gelgitli ilişkinin içinde de olabilirsiniz. Biraz canınız sıkılıyor. E, Sürekli hayatınız böyle monoton geçiyor gibi de gelebilir diyor sizlere. Kendinizi biraz yalnız hissediyorsunuz. Burada e, biraz daha bu yüzden geri çekilip etrafı da gözlemleme zamanı gibi diyebilirim size. Ama bu e, sıkıldığınız süreçlerin kısa süreli olacağını e, bunu unutmayın diyor size. Ama anın tadını çıkarın, biraz daha şükredin diyor Başak Burçları ve yükselenleri. Evet, gelelim Terazi burcu ve yükselen burcu terazi olanlar. Bakalım sizlerde e, bu haftamız kartlarımızın bize mesajı ne? Şuradan şöyle bir kart alalım. Terazi burçlarında da duygusal olarak çok fazla yoğun hissettiğiniz bir dönem olabilir. İç sesinizi çok fazla güvenebilirsiniz diyor burada size. Bu aralar biraz mantık yerine duygusal olarak hareket etmeyi diyebilirim. Etrafınızda hoşlanan kişiler var, bunu karşılaşabilirsiniz. Özlediğiniz kişiler var, belki onlar da sizi özlüyor olabilir diyor sizlerde. Yani özlediğiniz kadar özleniyorsunuz da diyebilirim. Ee, sevdiğiniz kişilere karşı daha çok hoşgörülü davranabilirsiniz. Biraz daha toleranslı geçebilirsiniz bu hafta. Ee, sadece burada terazi burçlarında uyarı olarak e, değer verdiğiniz kişilere de haddinden fazlasını da hani ölçüleri de tadını kaçırmadan e, yardımlaşma yapın diyor size burada. Çünkü sevdiğiniz kişilere karşı yapmayacağınız bir şey yok der bize bu kart. Burada da der ki sadece duygusallık yerine mantığınızda kullanmanızı söyler bir şeylerin dengede gitmesi için. Çünkü bu hafta sizlerde biraz daha empati, biraz daha tolerans, biraz daha fazla duygusallık yanlış kararlar da aldırabilir. Bunu da dikkat edin der size. İlişkisin, ilişkiniz bakımından da romantik buluşmalar da söz konusu olabilir. Bu sizi çok e, mutlu da edebilir. Sevindirici güzel haberler var diyor sizlerde Terazi burcu ve yükselenleri. Evet, gelelim Akrep burcu ve yükselen burcu Akrep olanlar sizler için de şöyle enerjilerimize bakalım. Akrep burçları için bu kartı alalım. Kupa şövalyesi burada da e, aslında duygularınızı cesur olmanız gerektiğini söylüyor. Cesurca kendinizi bu hafta ifade edin diyor sizlere. Ee, burada bir, bir yandan da romantik buluşmaları da temsil eder. Kupa olduğu için duygusallığını da veriyor. Ee, burada sevdiğiniz kişileri hali hazırda hala açılamadıysanız böyle güzel bir fırsat da söz konusu. Veyahut da sizden hoşlanan birileri de size bir teklifle gelebilir. Romantik bir sürprizlerle dolu olabilir. Hatta bu e, ilişki uzun vadeli sağlam bir ilişkide söz konusu olabilir. İşle alakalı sorunlarınız varsa burada da der ki e, yani işle alakalı sorunlarınızda da cesurca adımlar atın. Bu konuyla ilgili de bu sorunu da çözmüş olursunuz diyor size.
Evet, bakalım. Ee, Yay burcu ve yükselen burcu yaylar sizler için bakalım kartımızdaki şöyle enerjimizde neler var. Yay burçlarını da şuradan almak istiyorum. Yay burcunda da kafanız çok fazla karışık olabilir. Biraz ümitsizliğe düşmüş gibidesiniz. E, ay kartımız da burada e, duygusal olarak ruhsal anlamda sıkıntılı dönemleri simgeler. Bu yüzden de kafanız allak bullak olmuş olabilir. Bir şeylerde odaklanmada da sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz. Ama en çok da çevreniz. Çevrenizden bu hafta full full e, dedikodu haberleri gelebilir. Bunlarla ilgili biraz canınız sıkılıyor olabilir diyor sizlerde. Biraz üzerinize çevresel etkiler çok fazla olabilir. Bunun verdiği bir baskı e, sizi sıkabilir, bunaltabilir. Etrafınızdaki kişilere daha çok odaklanabilirsiniz. Bu konuda sıkıntı yaşıyor olabilirsiniz diyor. Bir ilişkiniz varsa burada bir gizlilik, bir düşmanlık sezinebilirsiniz. Araya giren üçüncü kişileri de temsil edebilir burada. Ama hani aldatma bakımından demiyorum ama ilişkinize biraz daha maydanoz olan kişiler de olabilir. Bununla ilgili de bir uğraşlar olabilir. Bu daha çok böyle dedikodular. Bir de bilinçaltı korkularınız, bu korkularla yüzleşebilirsiniz diyor. O yüzden daha çok bilinçaltınızı temiz tutun. E, kafanızı biraz daha relaxlayın diyor size. Enerjinizi yüksek tutun. İyi düşünün, iyi şeyler olsun diyor size e, Yay burcu ve yükselenlerinde. Evet bakalım e, Oğlak burcu ve yükselen burcu Oğlak olanlar bakalım sizler de şuradan alalım. Oğlak burçları değnek dörtlüsüyle haftaya güzel diyor sizler de. E, düğün, kutlama, partiler, sosyal aktiviteler, bunlarla ilgili e, çok güzel ortamlarla e, rahat bir şekilde geçirebilirsiniz. Daha bir rahatlayacağınız dönem diyor size. Müjdeleyici çok güzel e, haberler gelebilir. O beklediğiniz sürprizler de gelebilir. Beklenmedik sürprizlerle de karşılaşabilirsiniz ama sonuçta güzel sürprizleriniz var burada. E, değnek dörtlümüzde de geçmişe ait özlediğiniz kişiler varsa bunlarla ilgili size tekrardan bir fırsat gelebilir. Belki bir barışma, bir kutlama bu şekilde de yapabilirsiniz diyor sizlere. Bir evlilik teklifleri de alabilirsiniz. Hayatınıza tekrardan bir yuva kurabilirsiniz. Ee, işle alakalı sorununuz varsa bununla ilgili de güzel bir iş teklifi alabilirsiniz. Hatta bu iş sizin yapmak isteyip Ee, daha çok sevdiğiniz bir iş de olabilir burada. Sağlık yönünden de sorunlarınız varsa bununla ilgili de güzel gelişmelerle karşılaşabilirsiniz. Çünkü e, kutlama haftanız, başarı haftanız, e, bunun güzel tadını çıkarın diyor sevdiklerinizle birlikte, ailenizle, sevdiğinizde, e, sosyal arkadaşlarınızı, belki yeni kişilerle tanışabilirsiniz. Böyle bir e, kutlamalarınız var. Barışmalarınız da var. Evet, gelelim o Kova burcu ve yükselen burcu Kova olanlar. Bakalım sizlerde bu hafta neler var diye şöyle enerjimize bakalım. Sizlerde bu hafta büyük bir değişim Kova burçları. Ee, belki şu an hayatınız alt üst durumda olmuş olabilir. Canınız çok sıkkın, e, aşırı derecede canınız yanıyor olabilir. Büyük bir kavga, büyük bir tartışmanın içinden çıkmış olabilirsiniz. Ama bu alt üst olmuş olayın ardından çok güzel yeniliklerin geldiğini söylüyor size. Ee, yıkılan kule artık bir eskilerin bitmesi gerektiği, size artık iyi gelmeyen şeylerin artık bırakma zamanı geldiğini söylüyor. Bu kaoslu ortamdan çıkmanızın yolu da bir şeylerin bitmesi ve bu eskileri artık kabul etmeniz gerekir. Yeniye başlamanız için diyor sizlerde. Ee, kötü gibi görünür ama aslında bu büyük değişim sizler için hayrına olacağını söyler ee, bize yıkılan kule. Evet, büyük bir tartışma olabilir, sözlü veya fiziksel olarak büyük bir tartışmanın içinde de girmiş olabilirsiniz. Böyle bir şeyler de var, bir kargaşa var, e, bir tartışmalar var. E, belki işten çıkarıldınız ama yani bu sizin hayrına, belki de işten çıkardınız ama daha güzel bir iş bulabilirsiniz. Veyahut da tartıştığınız kişiden daha güzelini karşınıza çıkabilir. Belki size değer vermiyordu, şimdi size değer veren birisiyle karşılaşabilirsiniz. Böyle bir hayatınızda büyük bir yenilenme zamanı diyor artık. Daha çok size iyi gelmeyen şeylerden arınma vaktinin geldiğini söyler kısacası yıkılan kule. Evet, balık burcu ve yükselen burcu balık olanlar, bakalım sizlerde de şuradan almak istiyorum. Kılıç Prensi, sizler de bu hafta sözlerinize dikkat edin. Ee, çok ani, hızlı gelişen olaylarla karşılaşabilirsiniz. Ee, bir anda böyle ağzınızdan bir anda laflar kaçabilir. Bunun e, sonrasında uğraşmalarınız olabilir. O yüzden bir şeyler yaparken ya da söylerken iki kere düşünün, bir kere söyleyin diyor sizler de. Biraz çünkü sözleriniz iğneleyici olabilir diyor sizleri. Yanlış anlaşılmaya bu hafta çok açıksınız balık burçları ve yükselenleri.
E, bu ani değişim olaylar aslında sizin için güzel fırsatlar da dolu. E, bu güzel fırsatları da bir anda hemen e, cevaplamanız lazım ya da bu fırsatları bir anda yakalamanız lazım. Ama yine de sözlerinize sadece dikkat edin. Çünkü bir iletişimde biraz pürüzlükler çıkabilir. İletişimde biraz sorunlarla karşılaşabilirsiniz. Kendinizi ifade etmekte biraz zorlanabilirsiniz diyor bu hafta sizlere. Bunu da e, balık burçları ve yükselenleri. Şimdi e, on iki burcu tek kartla yorumladık arkadaşlar. Bir de kolektif adına bu hafta bakalım. Katina destemizden de üç tane kart bakacağım. Bizlere Katina destesine neler söyleyecek kolektifte. on iki burcu da yorumlamış olduk. Evet, şöyle sizin enerjinizle birlikte üç tane kart seçiyorum. Bakalım Katina destesi bize neler söyleyecek. Mal sahibi olmak diyor. Bakın yine burada da bazılarınızda miras olayları, para fırsatları vardı. E, mal sahibi olmak demiş. Altın, para ve zenginlik, somut adımlar, özürler ve teklifler var. Bu hafta bolca özürler, bolca teklifler var arkadaşlar. E, doğum, çocuk sahibi olma söz konusu, mutluluk, hayırseverlik, merhamet. Burada kupa kralımızda da vardı. E, merhamet edebilirsiniz de, yardımseverlik yapabilirsiniz, yardım edebilirsiniz de. Aynı Katina destesinde olduğu gibi söylüyor bize. Mutluluklarınız çok fazla. Değnek dörtlümüzde de vardı. Ee, çocuk sahibi ile ilgili de belki çocuk sahibi de olabilirsiniz. Mutluluğa giden yolda ilerle. Daha az üzülmelisin. Geçmişte gelen üzüntüler mutluluklu, geçmişten gelen üzüntüler mutluluk habercisi. Özellikle balık ve yay burçlarında e, bunu söyleyebilirim. Mutluluğa giden yolda ilerleyin. Daha az üzülün. Hatta ikizler burcunda da bunu söyleyebilirim arkadaşlar. E, çünkü geçmişten gelen üzüntüler mutlulukların habercisi. Her şey geçmişte kalır. Hiçbir üzüntü e, anı taşımaz. Yine bir başka videoda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.